Alper tamam abi, yeter artık. Yeter hadi.
Ses bir iki üç. Evet değerli misafirlerimiz, bir gün daha sonuna geldik. Barkas ailesi olarak teşekkür ederiz. Sabah servise gelen arkadaşlarımız tekrar servise dönmek için bir arkadaş dışarıda sizi bekliyor olacak. Bir beş on dakika yürüme mesafesinden sonra tekrar servislerle otele geri bırakacaksınız. İyi akşamlar, iyi tatiller, iyi bayramlar dileriz. Yes, our dear guests, we coming end of the days. Thank you very much that you choose Barkas, Barkas family. Who is coming by shuttle service in the morning for drawback? One guy is waiting outside. You will walk between five and ten minutes. After that, shuttle bus will take you to hotel. Thank you very much. Have a nice evening. Have a nice holiday.
Türk arkadaşlar, çok teşekkür ederim her şey için. İyi bayramlar. Tekrar bekliyoruz sizi. Görüşürüz. İyi tatiller. Ребята, вот и закончилась.